Arkadaşlar herkese e, iyi haftalar. E, bu hafta başlıyor. Bugün biliyorsunuz enflasyon var. Hafta sonu bir video paylaştım. E, daha detaylı dolar T L hakkında. E, bu Venezuela tarafıyla falan birazcık e, işlerin Venezuela'ya dönebileceğiyle ilgili, e, enflasyonla ilgili de. E, şimdi kısaca bir toparlarsak hemen e, şimdi bugün enflasyon var. Piyasa biliyorsunuz Cuma günü e, beş on altılarda, beş on dörtlerde daha önceki gibi beş on altılara kadar sarkmış. Oradan yirmi ikilere tepki vermişti. Şimdi A B D on yıllıkları geçen hafta toplantı vardı biliyorsunuz. Gene söylemi çok fazla değiştirmedi. Zaten biz de çok fazla değiştirmesini beklemiyorduk. Çünkü iki seksen iki daha önce önemli destek olan seviyesinin altına elli dörde atıp seksen birlere kadar gelmişti ama üstüne geçememişti. Dolayısıyla zaten hani piyasalar bunu satın almıyordu. iki seksen iki direncinin üzerinin altında kaldı. Aşağıda da zaten daha önce iki elli üç elli dörtlere kadar sarkmıştı. Şu aralıkta e, bu Mart'taki toplantıya kadar geçeceğiz. Ama hani bununla ilgili bir şey satın alınırsa bu bandın dışına çıkacağız. Ama şu anda gözüken Amerikan on yıllıklarında çok fazla bir şey yok. Aynı şey D X endeksi için de geçerli. Dolar endeksi zaten e, haftalardır, aylardır yatay bir bantta gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. E, tekrardan şimdi alt bantlar olan doksan dört, e, şey, e, doksan dört doksan yedilere doğru geldi ama hani artık şimdi oralarda bir durmaya çalışıyor. Euro dolar keza bir on beşlere doğru geldi. Oradan hafif bir satış yedi. Yani, e, bakalım bir tepki yapmaya çalışabilecek mi bugün yarın? Euro dolar paritesine şöyle bir seans içi baktığımız zaman, e, gün içi trade edenler için hatırlıyorsanız bir on dört seksen beş önemli bir dirençti geçen hafta. E, geçen cuma günü. E, bugün için bir on dört otuz sekiz önemli bir destek. Yani şu bir on dört otuz sekiz bir on dört seksen beş arasındaki bu cuma günkü sert hareketleri, e, bakalım bugün bu bantlar kırılıp işte bir on dört on üç aşağıda test edilecek mi? bir on üç doksan test edilecek mi? E, birazcık bir zayıflama var e, günlük grafikte. E, şimdi hep aynı şeyi söylüyoruz. Şimdi günlükte çok fazla bir hani bir uptrend veya bir downtrend olmadığı için böyle yatay piyasalarda özellikle bu pivot noktalar çok önem arz ediyor. Zaten cuma günü bile işte nasıl net çalıştığı çok belli. Ee, o yüzden birazcık daha hani, e, trendin başlaması için bu bantların kırılıyor olmasını beklemeniz gerekiyor. Tabii bantlar da geniş olunca hani, e, insan tabii panik oluyor. Dediğim gibi bir on dört otuz sekiz önemli bir destek olacak bugün. bir on dört otuz altılar. E, Euro dolarda. Yukarıda da bir on dört seksen beşler, bir on dört seksen altılar yine önemli destek. Bu bant kırılırsa dediğim gibi bir on dört on üç euro dolarda, bir on üç doksan aşağılarda hep destek olarak karşımıza gelecek. Şimdi S and P tarafında e, artık günlüklerde falan tabii hareket birazcık yoruluyor. E, yani iki bin üç yüzden başladı ama hala kuvvetli bir şekilde yavaş yavaş yukarı gidiyor ama hani momentumu, kuvveti hani çok fazla böyle haldır haldır gitmiyor. E, dax tarafı zaten hani, e, yatayda o çok fazla gidemiyor zaten. Esas hareket S and P'de de Amerika tarafında. Şimdi S and P'nin daha saatlik grafiklere baktığımız zaman geçen Perşembe, işte Çarşamba, Cuma arası iki bin altı yüz yetmiş dört ve iki bin altı yüz yirmi bir arası iki defa böyle bir hareket yaptı düzeltmeli. Şimdi, e, bu çanağın hedefi iki bin yedi yüz yirmi yedilere denk geliyor saatliklerde. Tabii hani, e, çok istasyonlu oldu. Yani mesela iki bin altı yüz yetmiş dördü kırdıktan sonra bir hareket hızlandı. Bakın iki bin yedi yüze sonra tekrar geldi, bir test etti. Destek yaptı. Sonra hareket tekrar hızlandı yedi yüz on altıya. E, Cuma günü yedi yüz on altı ile iki bin altı yüz doksan altı arasında bir sıkışma yapıyor şu anda bir saatliklerde. Hani ve bantlar artık sıkışmış durumda. Yani, e, hani yedi yüz on altı altı yüz doksan altı bandının kırılmasını beklemeniz lazım burada işlem açmak için. Dediğim gibi yukarı doğru yedi yüz otuzlar var. iki bin altı yüz doksan altı kırılırsa satışlar biraz hızlanabilir tekrardan altı yüz yetmiş dörtlere doğru. Ee, yani, e, biraz biraz, e, yoruluyor ama, e, ite kaka yukarı gitmeye de devam ediyor. Ama dediğim gibi yani bir düzeltme gelse de hani kimse niye geldi diye de sormaz. O yüzden hani, e, dikkatli olmakta fayda var yukarı doğru oynarken, ama aşağı doğru oynamak için de artık şu öncelikle bir iki bin altı yüz doksan altıyı kırmasını beklemek, işte arkadan iki bin altı yüz yetmiş dört desteği gelecek, önemli. E, hani buralar hala daha önemli teşkil ediyor. Yukarı doğru bugün dediğim gibi iki bin yedi yüz yirmi yediler, e, önemli bir yer olacak bu çanağın hedefi. E, zaten günlük baktığımız zaman burada daha önce iki defa iki bin sekiz yüz on altıyı denedi. Hani bu hareket iki bin sekiz yüz on altıya kadar devam eder mi diye sorarsanız, yani çok momentumu yok. E, artık R S I hani tarafı yoruluyor. Hani bakalım bir şöyle bir iki saatliğe inelim grafiklerde. Ee, dediğim gibi yani şuradaki şu çanağın hani hedefi iki bin yedi yüz otuzlar. Bakın zaten burada da bantlar daralıyor. Ee, yani bugün yarın zaten, e, iş hareketlenir ama özellikle iki bin yedi yüz on altı ve iki, aşağıda iki bin altı yüz doksan altı desteğine iyi bakın. E, kırıldı mı dikkat edin. Altın tarafı, e, bin üç yüz yirmi beş Ara direncinden döndü. Biliyorsunuz bunun üzerinde çok önemli bir bin üç yüz altmış yedi var. Ee, yani bu çok önemli bir direnç. Ee, bu yılda önümüze önemli bir direnç olarak çıkacak. Ee, burada bin yüz ellilerden başlayan hareket, hani bin üç yüz yirmi beşlerde yorulması zaten çok normal. Zaten R S I tarafında, e, bir hafif bir negatif uyuşmazlık var. Bir sonraki tepeyi altta yapıyor gördüğünüz gibi. Hani yorulması çok normal. Şöyle bir günlükten, e, saatliğe indiğimiz zaman, e, zaten burada hatırlıyorsunuz Cuma günde şu hani omuz baş bir omuz olabilir mi diye hatırlıyorsanız konuşmuştuk. E, şimdi burada daha böyle seans içi baktığımız zaman bin üç yüz onlar önemli bir destek olacak şu seviye. E, şuradaki
Seviyeler ve görüşte şurada
şu yukarıdaki bin üç yüz on altı seviyesi önemli bir direnç olacak yukarı doğru.
yayındayken Cuma günü T L
Yukarı doğru şu destek önemli bir direnç olacak. Ee, şöyle de bir düşüş trendi çıkardığını zaten, e, Cuma günü de çizmiştik. E, aşağı yukarı zaten hani bunlara baktığınız zaman şöyle hani burayı omuz baş omuz alır da, e, bu çanağı koyarsanız aşağı yukarı, e, şuralara denk gelir. Şuradaki kısa çanağı alırsanız hani bu omuz baş omuz değil de, e, şuradaki şu gerilimin, e, deşarjını alırsanız şu hareketin, bu da zaten bin üç yüz dokuz önemli desteğine denk geliyor. Dediğim gibi bu bin üç yüz dokuza dikkat edin. Daha önce bu bin iki yüz doksan yedi hareketin kırıp başladığı yer önümüzdeki haftalarda bu direnç önemli destek olarak karşımıza çıkabilir. Burada tekrardan bir ara, e, destek şu bin üç yüz dörtlerde şuradaki önemli direnci kırıp başlayan yer, e, bin üç yüz dörtler destek olabilir. Yani daha çok bin üç yüz onların, e, destek olabileceği, yukarıda bin üç yüz on altıların direnç olabileceği, e, bir gün gibi geçecek gibi duruyor altın tarafında. E, Brent Petrol'de hafta sonu paylaşmıştım. Şu bir ters omuz baş omuz olabilir mi diye. E, tabii böyle hani genelde bunları konuşurken genelde biliyorsunuz ben şuna çok inanan bir adamım.
Öyle bir yandan da tabii geçen hafta takip ettiğimiz önemli başlıklar.
Çanaklara çok inanan bir insanım. Zaten aşağı yukarı e, omuz baş omuzda da ters omuz baş omuzda da hani şu hareketin çanağını koyabilir mi için benim için önemli pivot nokta bu hafta şu e, altmış üç yirmi altıların üzeri, ama Bollinger Bandlar daralıyor. Parabolikler alda. R S I'de tekrar sanki bir hareket başlayabilir. Bugün petrol fiyatları için kritik, e, hafta sonu da atmıştım Twitter tarafında. E, altmış üç yüz daha önceki, e, direnci geçemedi. Buraya gelip takıldı. Düzeltme sağlam geliyor. Yani kuvvetli kuvvet topluyor gibi gözüküyor. Bugün altmış yüzün üzerine atarsa, e, ön, öncelikle şu altmış üç elli beş vardı. E, kıramadı. altmış üç şuradaki şu bölge ve altmış dört elli altı vardı. Şu dur ulan bir açayım bir ya. Bazen de böyle Gözükmüyor. Şöyle bir açarsak daha iyi görürsünüz. Bakın şurada şurada iki defa denediği e, altmış üç yetmiş yedi ve e, şuradaki desteğini kırıp satışın başladığı altmış üç, altmış dört seksen iki, altmış üç yetmiş yedi ve altmış dört seksen iki. Ama tabii bu altmış üç yüzün kırılmasında e, yani buradaki hareket hızlanabilir. Eğer ters omuz baş omuzsa farklı bir e, fiyatlamada gelebilir. Dediğim gibi buradaki altmış üç yüz kırıldığındaki momentumu izlemekte fayda var. Aşağı doğru e, daha önceki e, direnç yaptığı seviyeye destek aldı zaten. Şu altmış iki altmışlara bakın. altmış iki altmış aşağı kırmadığı sürece e, petrol bugün birazcık daha yukarı istekli olacaktır diye düşünüyorum. E, bizim dolar T L'ye gelince e, dolarda tabii beş on dört gibi vardı. İşte Perşembe günü beş on altılardan döndük. Şöyle bir yarım saatliği koyalım yanına. Ee, şimdi bu hafta sonraki arkadaşlarla da çok sohbet ettik eğitimde. Ee, çok kuvvetli bir momentumla satışlar artık gelmiyor. Ee, şu son on on beş günden beri dolardaki beş elli dörtlerden beri ki beş ellilerden beri ki düşüşünde en büyük sebebi yurt dışında dolar endeksinin zayıflıyor olması. Yani işte gerek D X Y tarafı, gerek işte e, Güney Afrika randı tarafı, gerek işte ruble dolar tarafı. Yani dünyada dolar her yerde değer kaybediyor. O, o rüzgar bize de tersten gelince biz de içeride de dediğim gibi bir haber akışı olmayınca yurt dışına bağlı olarak biz de beş ellilerden aşağı doğru böyle kıyı kıyı düzelttik. Tabii şimdi enflasyon nasıl gelecek, nasıl gidecek? Tabii bütün ekonomistler arasında ben çok hani dinliyorum fikirleri nedir diye. Sonuçta hani ekonomistlerin görevi o, hani biz e, enflasyonun nasıl geleceğini hesaplayamayız. Yani herkesin bir işi, görevi var. E, o yüzden ben onlardan da çok fazla çıkaramadım. Hani onların da biraz kafa karışık. E, yüksek gelecek diyen var, gene düşük gelecek diyen var. Açıkçası zaten piyasada e, bence bu topa çok girmedi. Çünkü gerçekten düşük geleceğini düşünseydi piyasa bu beş on dört, hani şu geçen haftaki doların zayıfladığı havada bu beş on dört desteğini kırdırıp e, enflasyon bek-, yani o, o beklentiyi satın alırdı. Ama onu yapmadı. E, beş on altıdan e, saatliklerde çift dip yaparak döndü. E, Cuma günü bir beş yirmi üçlere kadar tepki vermişti. Görüyorsunuz altmış dakikalıklarda Bollinger Bandlar daraldı. Orta bandın üzerinde iki saatliklerde orta bandın üzerinde önemli. Hani enflasyon beklenilen gibi hani gene şu anda satın alınan piyasada şu, enflasyon gene düşük gelecek ama hani ekstrem bir düşük gelebilir mi? beş on altılar e, hani e, yani düşük geleceği zaten fiyatın içinde. Ama yüksek gele, gelirse eğer bir sürpriz olur e, veya piyasanın çok beklemediği, çok satın almadığı bir beklenti olur. O zaman fiyatlar hemen e, bu beş yirmi altı ve beş otuz aralığına taşınırız. Özellikle beş otuzlar önemli direnç olur ilk etapta. Çünkü buradaki bu beş on altı beş yirmi üç bandının e, yedi bin liralık hareketin tepkisi de aşağı yukarı beş otuzlara denk gelir. Tabii ki beş otuzun üzerinde beş otuz altı önemli direnci karşımıza çıkacak. Ama dediğim gibi ilk etapta enflasyon çok beklenen gibi olumlu gelmezse beş yirmi altı ve beş otuz bandına taşınabiliriz. Bir üstte de beş otuz altılar var. Hani kuvvetli, hani daha defansif, hani ya satayım alayım aşırı sat alımda derseniz işte hani bu hafta için birazcık daha şu beş otuz altıları izlemekte fayda var. Belki bugün hani enflasyonla beraber gelirse hani buralardan beş otuz altı ve beş otuz altı üstünü kademeli satış tekrardan bu hareketin düzeltmesine sebep olabilir. İşte enflasyon tabii iyi gelirse hani tekrardan şu beş on altı desteği test edilir mi? İşte burada beş yirmi üçlerden beş on altıya gelecek bu sefer aşağı yukarı bir yedi bin liralık çanak aşağı doğru bir beş on hedefler mi? Bu hareket devam eder mi? İşte dolar endeksi e, sanki biraz bir tepki yapacak gibi yukarı doğru. Hani bu havada dolar e, beş on altıyı kırıp işte beş on dört daha önceki dibini kırıp beş on hareketi yapar mı? E, çok öyle bir hava yok. Ama dediğim gibi göreceğiz. Ama dediğim gibi çok öyle bir hava yok gibi geliyor bana. E, borsa tarafı geçersek e, hafta sonu onunla ilgili de biliyorsunuz analiz yapmıştık. Kısa bir söylersek yüz altı bin altı yüz önemli direnci olacak önümüzdeki aylarda. Bu yüz bin yedi yüz seviyesi önemli direnç artık destek olacak ve şu bantta bir çalışma olacak. Yani yüz altı bin ve yüz bin yedi yüz arası bir sıkışma olacak. Burada güç topladıktan sonra tekrardan yukarı doğru yönlenecektir. E, tabii ki burada S and P'deki esecek rüzgar, dolarda esecek rüzgar da önemli olacaktır. Ama şu yükselişte e, kimsenin beklemediği bir hareketti. Bu olumlu bir şeydi. Hani her trend böyle başlar. E, artı yabancının mal aldığı bir trendti. Hani fiktif gitmedi. Mal aldılar. Özellikle bankacılık endeksinde. Ha, bankacılık endeksi çok e, düşmüş olduğu için arayı kapattı. E, o da bir gerçek.
Ama e, yani kuvvetli, fena değil. Yani aşağı doğru düzeltmelerde alış için gelme ihtimalleri yüksek. Şimdi İ M K B yüzde hatırlıyorsanız Cuma günü şu yüz üç bin beş yüzün altına dikkat etmek lazım demiştik. Çünkü hani şurada bir omuz baş omuz gibi yapabilir demiştik. yüz üç bin beş yüz üzerinde satışlar hızlandı. Daha önceki tepe yüz iki bin yedi yüzler destek olarak geldi. Yani hani bu hareketin aslında hedefi yüz bir bin yüzler olabilirdi. İleriki dönemlerde önemli bir destek seviyesi olacak burası yüz bir bin yüzler. Çok istekli olmadı piyasa. Bu önemli bir şey. Yani momentumu çok yoktu satışın. E, tabii burada doların zayıflaması, S and P'nin hani diri olması da buradaki satışları yavaşlattı. Şimdi bugün enflasyon gelecek. E, dediğim gibi burada olumlu bir şey gelirse bu yüz üç bin beş yüz direncini yukarı doğru aşıp yüz dört bin dört yüzlere doğru bir atak yapmak isteyecek. Çünkü Perşembe günü şu bantta yer almıştık. yüz dört bin dört yüzlere doğru hareket etmek isteyecek. Eğer enflasyon keyifsiz gelirse de e, aşağı doğru ilk etapta bir yüz bin iki yüz şu Bollinger alt bandı. Arkadan da esas yüz bir bin yüz önemli desteğine doğru geri çekilme olabilir. Ama hani dediğim gibi bankacılıkta falan da mal aldıkları için hani önümüzdeki günlerdeki düşüşlerde özellikle bu yüz bir bin bölümlerinde e, hani birazcık daha hani tepki denenebilir gibi ama hani buralardan topa girmek e, birazcık hafif riskli hala. İzlemekte fayda var. E, en azından şu yüz üç bin beş yüzün üzerinde bir kapanış yapabilirse bugün e, belki tekrardan hafta içinde yüz beş bin altı yüzü kırmaya doğru yönlenebilir. Ama bugün dediğim gibi enflasyon önemli olacak. Bakalım e, nasıl çıkacak göreceğiz. Bu başka şöyle bir V I O P tarafına bir bakalım. E, V I O P tarafında işte bizim mesela burada yüz üç bin beş yüz desteği, V I O P tarafında yüz otuz iki bin beş yüz desteğiydi. Bunun altına sarktık. Bugün yüz otuz iki bin beş yüz ilk direnç olacak. yüz otuz üç bin dokuz yüzler yukarıda önemli bir direnç olacak. Şu bant hani çok yüz üç bin dokuz yüz, yüz otuz üç bin dokuz yüzün üzerinde hani buradan bir kar satışı yiyip tekrardan yüz otuz iki buçuğu bir test etmek isteyebilir. Yani e, bu V I O P tarafında da yani yüz yirmi dokuz bin yedi yüzlere doğru, yani buradaki yüz bir bin seviyesi e, geri çekilme hafta içi devam edebilir. Eğer e, yurt dışındaki satışlar ve dolardaki bir yükseliş e, düzeltmeyi sağlayabilir. Ama dediğim gibi e, burada da yüz üç beş, yüz otuz iki beş yüz önemli bir direnç bugün. Aşağı yukarı sekiz yüz puan. E, bunun üzerinde işte yüz üç, yüz otuz üç bin sekiz yüzler var önemli direnç. E, burada biraz takılabilir. Bollinger üst bandı yüz otuz üç bin yüzlere denk geliyor bugün. Hani yukarı doğru sert bir harekette enflasyon iyi gelirse hani yüz otuz üç bin yüz ve yüz otuz üç bin sekiz yüz arası bir e, Buralarda hafif bir satış yiyebilir. Ee, dediğim gibi e, bu taraflarda böyle. Yani borsa tarafında kısacası aslında para girdi, e, yabancı alış yaptı. E, ama tabii kısa vadede hareket çok hızlı gittiği için hani trene binmek için e, bir böyle bir iyi izlemekte fayda var. En azından bir şöyle bir düzeltme gelirse, gerçi şu da var. Herkes düzeltme gelsin de alayım diye bekliyor. Zaten böyle bir şey olduğu zaman da genelde düzeltmeler çok fazla gelmez. Mümkün olduğunca yumuşak gelir. Ee, bakalım neler olacak, göreceğiz. İşte dolar T L bakalım yüz yirmi üçün üzerinde enflasyonla beraber e, işte beş yirmi altı beş otuz bandına gidebilecek mi? Yoksa iyi bir enflasyon gelecek, işte beş on altılara doğru tekrar bir düzeltmek mi isteyecek? Ama bugün en çok önemli olan şey şu, e, hani piyasa iyi enflasyon fiyatını satın aldı mı, almadı mı? E, hani bence piyasada çok fazla bunu satın almadı. Birazcık daha onlar da bekle gör politikasında geçiyor gibi bence gözüküyor. Ona göre beş on altı desteği ve beş on dört desteğine bakılacak diye düşünüyorum. Eğer kötü bir enflasyon çıkarsa e, otomatikman e, beş yirmi altının üzerinde beş otuzlarda e, hani bugün görebiliriz kendimizi. Çünkü birazcık daha piyasa olumlu bir enflasyon gelecek diye bekliyor ama ne kadar olumlu geleceğini kestiremiyor. O yüzden e, bugün enflasyondan sonra işler birazcık e, değişecek. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. E, kazasız belasız bir hafta olur inşallah. E, herkese şimdiden iyi haftalar arkadaşlar.